Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda önemli fan tokenlardan biri olan Lazio'yu inceleyeceğim. Lazio Token ile ilgili kritik seviyeleri belirtip, muhtemel fiyat hareketleri konusunda sizleri bilgilendireceğim. iki bin yirmi iki yılı Mart ayında altı dolar doksan sent seviyesini test ettikten sonra, kademeli şekilde düzeltmeye giren Lazio Token, geçtiğimiz Mayıs ayında doksan bir sent seviyesine kadar gerileyerek bu seviyede dip oluşturmuştur. doksan bir sent seviyesinden aldığı tepkiyle birlikte yukarı yönlü fiyat hareketlerine başlayan Lazio Token, Temmuz ayında ise iki dolar seviyesinde yeni bir dip oluşturmuştur. Lazio Token'ın bu dip oluşumu ardından, yukarı yönlü fiyat hareketlerini gitgide sertleştirerek güçlü bir boğa trendine girdiği görülüyor. Lazio Token için olası geri çekilmelerde dört dolar elli sent seviyesine kadar olabilecek düşüşlerin oldukça normal karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Ancak dört dolar elli sent seviyesinin kaybedilmesi durumunda ise dikkatli olunmalı ve üç dolar kırk sent seviyesi takip edilmelidir. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinin orta uzun vadede devamı için, üç dolar kırk sent seviyesinin korunması oldukça önemlidir. Lazio Token'ın içerisinde bulunduğu boğa trendini devam ettirmesi durumunda ise, altı dolar doksan sent seviyesinin mutlaka yukarı yönlü kırılması gerektiğini söyleyebilirim. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılımıyla birlikte sekiz dolar elli sent ve ardından on iki dolar yirmi sent seviyeleri orta vadede önemli dirençler olarak değerlendirilmelidir. Ayrıca Lazio Token'ın geçtiğimiz hafta altı dolar doksan sent seviyesini deneyip bu seviyeyi aşamadığı düşünüldüğünde, Lazio Token için altı dolar seviyelerinde bir miktar kar realizasyonunun da iyi bir seçenek olabileceğini düşünüyorum. Kısaca özetlemem gerekirse, yukarıda altı dolar doksan sent, aşağıda ise dört dolar elli sent seviyelerinin dikkat edilmesi gereken kritik rakamlar olduğunu söyleyebilirim. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.